Sevgili gençler, merhabalar. Bu videoda nesne tabanlı programlama dersimizdeki Switch Case kontrolünü anlatacağım. Switch Case kontrolüne geçmeden önce C Sharp'ta kullanılan karar ve kontrol deyimlerine bakmakta fayda var. Zaten ikiye ayırıyoruz biz bunları. If else yapısı ve switch case yapısı. Karar ve kontrol deyimleri programın akışına yön verdiğimiz yapılar aslında. Böyle olursa şunu yap, işte eşitse bunu yap gibi bir takım yönlendirmeler yaptığımız deyimler. If else yapısı çok fazla en sık kullanılan zaten yapıdır. Programın temel yapı taşlarından bir tanesidir. Tüm programlama dillerinde neredeyse. Switch case'i de genellikle vardır ama if else'i biliyorsanız switch case'i öğrenmeniz çok daha basit olacaktır. If else'de yaptığınız şeyleri switch case'de yapabilirsiniz. Switch case'de yaptığınız şeyleri if else içerisinde yapabilirsiniz ama switch case'in tercih edilme sebebi çok fazla else if alt alta yazdığınızda, şart sorguladığınızda switch case daha çabuk tercih edilebilecek bir karar ve kontrol deyimidir diyebiliriz. Switch case'in tek farkı eşitlik sorguluyoruz sadece. If else'deki gibi büyüktür, küçüktür vesaire işte ya da birkaç tane kontrol edip bunları ve veya'larla bağlayamıyoruz. Basit bir yapı. Genel şablonuna bakarsak daha anlaşılır olacaktır. Genel şablonu şu şekilde. Switch anahtar kelimesini yazıyoruz buraya, deyimini. Parantezin içerisinde kontrol ifadesini yazıyoruz. Buraya bir değişken oluyor. Değişkeni kontrol edeceğiz. Yani biz diyoruz ki bu değişkenin üzerinden ben bu kontrolü sağlayacağım. Buna eşit mi, şuna eşit mi diye bakacağım. Aşağı iniyoruz. Case anahtar kelimesini yazıyoruz. Eşit olacağını düşündüğümüz değeri yazıyoruz. Mesela integer bir ifade ise buraya 1 dedik. Genellikle bu şekilde. 2 dedik. 3 dedik. Yani 1'e eşitse, 2'ye eşitse, 3'e eşitse bu şekilde ilerliyor. Ya da string bir ifade ise buraya string olarak değerleri yazıyoruz. İşte isim sorguluyorsak Ahmet yazıyoruz, Mehmet yazıyoruz, Osman yazıyoruz gibi. Bunları yazdıktan sonra case yazıp işte değeri yazdıktan sonra iki nokta yaptık. Kodlarımızı yazıyoruz. Ne kodları çalıştırması gerektiğini break'le burayı bitirmemiz gerekiyor. Bu kontrol ifadesinden çıkmamız gerekiyor. Kırmamız gerekiyor. Çünkü eğer zaten burada eşitliği sağlamışsak alttakilere bakmasına gerek yok. En sonunda da default, yani bizim yazdığımız şartlardan hiçbiri sağlanmamışsa ne yapması gerektiğini yine default yazıp kodlarla yazmış oluyoruz. Örnek üzerinden gidecek olursak burada değere göre ister klavyeden girilen isterseniz siz kendiniz yazın. Girilen değere göre günü söylüyor. Yani haftada 7 gün var. 3 yazdığınızda çarşamba diyecek. İşte 5 yazdığınızda cuma diyecek bir program. Burada alt alta 7 tane case yazılması gerekiyor. Bunu ben şöyle alayım. Kullanalım bunu. Çalıştıralım.
Burada formun yüklenme olayını ben dedim ki değer 2. Ne yazması gerekiyor? Salı yazması gerekiyor. Evet, burada switch anahtar kelimesinin içerisinde değişkenimi yazdım. İçerisinde şu an 2 var. 1 mi diye bakacak? Hayır. 2 mi diye bakacak? Evet, o zaman salı yazacak ve kırma işlemini gerçekleştirecek. Çalıştırdık. Form yüklendi. Salı diye bize verdi. Bunu genellikle şu tarz şeylerde kullanılabiliyor. Bu değeri 2 olarak değil de o anki tarihe bakılabiliyor. Datetime nokta now nokta day of week, yani haftanın hangi günü olduğunu biz alalım oradan, integer'e çevirelim. Buraya işte deminki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gibi değerler aktarılmış olacak. Bugün günlerden bakalım. Cumartesi 6 değerini aktaracak. Dolayısıyla burada aşağı inecek. Hepsine tek tek bakacak. 6 değerinde de cumartesi yazmış olacak. Çalıştıralım. Evet, bugünün cumartesi olduğunu burada yazdırmış olduk. Gelelim başka örneğimize, diğer örneğimize, basit örneğimize. Burada da seçilen karaktere göre işlem yapan bir program istiyoruz. İki tane sayı isteyeceğiz. İşlem isteyeceğiz. Toplama, çıkarma, bölme ya da çarpma. İşlemlere bakacağız. İşte bu işaretse char üzerinden yapıyorum. Bu işaretse toplama işaretse toplama yapacak. Çıkarma ise çıkarma yapacak. Bu formumuzda hemen iki tane text box atıyoruz. Bir tane combo box yapalım. Hatta şunları da bu şekilde. Bir tane de buton atalım. Butonumuz da bu şekilde olsun. Sonuç diyelim buna da. Sayı 1, sayı 2 ve işlem diyelim. Buradan alacağım değerlerimi seçilen şeylere göre buraya da işlemlerimi yazıyorum. Artı, eksi, çarpı ya da böyle olacak. Butona tıkladığım zaman oradaki kodlarımı alayım.
Evet. Sayı 1'i text box üzerinden alacağım. Sayı 2'yi de ikinci text box üzerinden alacağım. Char bir değişken tanımlıyorum işlem diye. Bunu da combo box'tan seçilen değeri alacağım. Geliyorum, diyorum ki işlem eğer artıya eşitse ikisini topla. Eksiye eşitse ikisini çıkar. Çarpıya eşitse çarp, bölme eşitse de böl diyorum. 5 dedik, 7 dedik. Toplama işaretini seçtik. 12. Hepsine bakacak olursak da eksi 2 çarptırdık 35. Böldürdüğümüzde de bu şekilde sonucu almış oluyoruz. Gelelim, bizim bir örneğimiz var. Ona bakalım. Örneğimiz şu resimde olduğu üzere bir tane list box nesnemiz var. Burada ayları sıralıyoruz ve yan tarafta 3 tane değer istiyoruz tıklandıkça. İşte ocağa tıkladığımızda hangi mevsimde olduğunu, yılın kaçıncı ayında olduğunu, kaçıncı ayı olduğunu, çift ay mı tek ay mı olduğunu burada yazdırmasını istiyoruz. Hemen bunu yapalım. Şurada geliyorum. Bu kısmı değiştiriyorum artık. Bir tane list box atıyorum. İçerisine ayları listeleyeceğim. Label'ları buraya aktarıyorum. 6 tane label olması gerekiyor. Başlayalım buradan. Mevsim olacak. Bu şekilde diyelim. Diğerinde kaçıncı ay diyelim. Diğeri de tek mi çift mi olacak? Tek ya da çift olduğunu sorgulayacağız. Diğerlerine de soru işareti yapalım. Aynı örnekteki gibi olsun. Farklı görünmesi için de bu arkadaşların renklerini kırmızı yapalım. Evet, şimdi list box'a tıkladığımda işlemi gerçekleştireceğim için buraya tıklıyorum. Tabii ki burada da ayları yazmam gerekiyor. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz.
Buraya sığmadı. Evet. Şimdi ben aldığım değere göre, oradan alacağım değere göre bu ayın hangi mevsime denk geldiğini, kaçıncı ay olduğunu, tek mi çift mi olduğunu bulduracağım. Öncelikli olarak tek mi çift mi için her seferinde yazmamak için ben bir tane metot yazmak istiyorum. Bu string türünde bir metot olsun. İsmi de tek çift olsun. Parametre olarak integer bir değer istiyorum ben. Çünkü indeksini alacağım ben burada. Kaçıncı indeksini alacağımı göndereceğim. Integer diyorum. Gelen ay diyelim buna da. İçerisinde ufak bir if yapısı. Diyorum ki gelen ay mod 2 2'ye bölümünde 0 kalanını veriyorsa bu çift bir aydır. Return çift diye yazdıralım. Geriye değer döndürelim. Else return tek diye burada metodumu yazmış oldum. Şimdi ben burada tıklandığında tıklanılan indeksi almak istiyorum. Diyorum ki int seçilen ay eşittir listbox 1 nokta selected index artı 1 diyorum. Neden artı 1 diyorum? İndeksler sıfırdan başladığı için ben birer eklediğimde ayların aslında sıralamalarını almış oluyorum. Ocak 1, Şubat 2 gibi almış oluyorum seçildiğinde. Sonra burada switch yapısını oluşturuyorum. Neyin üzerinden ben bu devam edeceğim? Seçilen ayın üzerinden. Seçilen ay kaça eşitse diye başlayacağım. Şimdi case yazıyorum. 1'e eşitse şunu yap. 2'ye eşitse bunu yap diye yazacağım. Şimdi birinci ay Ocak, Şubat, bir de bizim Aralık ayımız kış aylarına denk geliyor. O zaman ben buraya 12'yi de alıyorum. Bu 3 aydayken biz şöyle bir kod yapalım istiyorum. Diyorum ki birinci label'ıma, pardon ikinci label'ıma, şuna yani bakalım ismi 2. İkinci label'ıma eşittir kış yazdırıyorum. Bu aylar kış. Sonra kaçıncı ay olduğunu, burada kaçıncı ay olduğunu sorduruyor diye. Zaten ben burada kaçıncı ay olduğunu seçilen ayla belirttim. Geliyorum.
İndekse 1 eklediğim zaman kaçıncı ay olduğunu bulmuş oldum aslında. Eşittir. Seçilen ay nokta toString ile bunu yaptırmış oluyorum. En sonunda da tek mi çift mi ay olduğunu bir tane metot yazmıştım. Oradan işlemi tamamlamış olacağım. Metodumun ismi tek çift. Parantez bana diyor ki parametre. Parametrem tabii ki de seçilen ayı sana göndereceğim. Bana tek mi çift mi olduğunu söyleyeceksin. Bu şekilde. Şimdi en son burada altını çizdi. Neden? Break yazmadık. İşlem tamam. Bunları kopyalıyorum. Hemen hızlıca değiştiriyorum. 3, 4 ve 5, 6, 7, 8. aylar. Pardon. Şunu alıyoruz alta. 9, 10 ve 11. aylar. Şimdi burada kış dedik. 3, 4, 5'e ilkbahar yazıyorum. Yaz ve sonbahar. Seçilen ayları zaten hiçbir şey değiştirmiyorum. Tek mi çift mi olduğunu değiştirmiyorum. Şu anda şu haliyle çalışıyor olması gerekiyor. Çalıştırıyorum. Ocağa tıkladım. Kış 1 tek. Şubat'a tıkladım. Kış 2 çift. Mart'a tıkladım. İlkbahara geçti. 3 tek diye artık hepsinin bu şekilde çalışıyor olması gerekiyor.